Evet, bilin bakalım bugün Mia ablanız ne yapıyor? Bugün soru cevap yapıyoruz. Kimden hangi sorular geldi onları okuyacağım. Evet. Oturayım. Oturayım sakince. Kayıt başladı mı? Başlamamış. Başladı. Evet. Birinci sorumuz geliyor. Kimden gelmiş? Zeynep ile Birsel'den gelmiş. Kaça gidiyorsun? Bunu kendisi bilmesi lazım. Aynı sınıftayız çünkü. Değil mi Zeynep? Bu arada Zeynep kendi ismi diye biliyorum. Zeynep şey... Biz Zeynep'le yediye gidiyoruz. İşte Duran da yediye gidiyor. Yaşımız on üç. Soracak olursanız. Evet. Şimdi sıradaki tam da Neymar Fan'dan gelmiş. Büşra J R'den gelmiş yani. O da ne yazmış be? Ha. Yaşın kaç yazmış? Söylediğim gibi on üç yaşım. Evet. Sonra kimden gelmiş? Dur be. Kim aradı? Arkadaşım aradı. Duran Yıldız'dan gelmiş. Ya şey ne yazıyor be? Ve en yakın arkadaşı kim? Sensin. Sana buradan nasıl desem bekle. Kalp yolluyorum. Evet. Başka kimden gelmiş? Kim? Okuyamıyorum adını. Berat. Berat kız ismi değil mi? Evet kızmış, kanalına girdim. Beren Aydoğdu. Ee, ne yazmış be? Crop mu seversin yoksa tişört mü yazmış? Sence? Tabii ki de tişört seviyorum ben. Ama tişörte benzer cropları da sevmiyor değilim. Burada çekmeyeceğim ya, dışarıda çekeyim. Bekleyin.
Geldim. Evet. Güneş ışığı ne kadar güzel. Heh. Evet. Telefon arayıp duruyor. Bir konuşalım. Alo. Dur. Alo. Kanka. Yorumumu okudun mu? Gerizekalı, okudum, ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun ya? Ya, ya onu sormak için aradım zaten seni. Üf, bir ondan için mi aradın ya? Ç- şu an çekiyorum, bir dur. Ha tamam, kapatıyorum. Suratıma kapatmasaydım ben de, neyse. Evet. Kimden gelmiş? Yine Zeynep ve Birsel'den gelmiş. Ama o şey galiba şey yapmış. Ablası telefondan yazmış. Çünkü ablamı telefondan yazdım yazıyor. Kışı mı seversin yazı mı? Hepiniz biliyorsunuzdur. Kışı severim ama böyle tişörtlere gelince kış günü giyiyorum. Kazağı sevmem. Çünkü boş verin işte. Yaz kış ikisinin arasındayım. Boş verin. Bu sefer kim? Zeynep ve Birsel. <laughs> Zeynep kanka varıyor. Durmuş ka- ben Dur, Nur, Nuran'ı ne diye kaydetmişim acaba? Ne diye kaydetmişim? Bebeğim. Bebeğim diye kaydetmişim Nuran'ı. Zeynep'i Zeynep. Zeynep Kalp. Zeynep Kalp. Büşra'yı küstümle kaydetmişim. Çünkü kanalını özel almış TikTok'taki. Boş verin. İşte. Bu, bu adı işte yazmamış bu. Adını kapatmışım hatayla ya da göremiyorum. Evet. Göremiyorum derken o anlamda değil. Adı Jiji diye bir şey yazmış. Sanki hani gülmek amaçlı yazılan şeyler var. O, o anlamda yazmış galiba adını. Öyle birisi. Topuklu mu seversin? Ayakkabı mı sandalet mi? Sence? Ayakkabı severim ben. Evet. Daha fazla atın ki çekebileyim az daha. Buraya kadar da video beş dakikalık bir videoydu zaten. Soru sorun bana. Bay bay.